Abi senin çekimde bir şey demiyoruz. Kolumu geri çek. Makine önde dursun. Ajansa geldik. Başkanım, bugün korona tedbirleri kapsamında pazar yerinde bir denetlemeniz olacak. Bu konuyla ilgili sizden birkaç cümle alabilir miyiz?
Evet, biz zaman zaman geliyoruz. Pazar yerinde denetlemeler yapıyoruz. Denetlemenin de ötesinde tabii ki vatandaşımızı uyarıyoruz. Maske, mesafe, hijyen konularında hassasiyetimizi dile getirmeye çalışıyoruz. Bir farkındalık oluşturmaya çalışıyoruz. Bugün de Sayın Kaymakamımızla beraber pazar yerini gezeceğiz. Vatandaşlarımızla sohbet edeceğiz. Onlara maskenin, mesafenin, hijyenin ne kadar önemli olduğunu, önemli bir süreçten geçtiğimizi, ülke genelinde böyle bir çalışma yaptığımızı anlatacağız. Tabii bu sadece bizim ilçemizde ya da bizim ülkemizde olan bir şey değil. Dünyada böyle bir sıkıntı var. Bu problemle de bizim mücadele etmemiz lazım. Hep beraber el birliği içerisinde tüm kurumlarla beraber hem yerel yönetimler hem kaymakamlıklar, büyükşehirlerde valiler ve büyükşehir belediye başkanlarımız hepsi bir beraber bu konuyla ilgili çalışma yapıyor. Biz de Bafra'da bugün inşallah hep beraber önce buradaki pazar yerimizi, daha sonra diğer pazar yerimizi gezeceğiz. Vatandaşlarımızı aydınlatacağız. Onlara bu konunun önemini anlatacağız. Maskenin ve mesafenin koronayla mücadeledeki önemini anlatacağız. Hep beraber dolaşacağız.
Teşekkürler başkanım. Müdürüm, pazar yerindeyiz. İlkine büyük pazardan başladınız. Daha sonrasında diğer pazara gideceksiniz. Biz sizin ilçe sağlık müdürümüz olarak sık sık denetimlere çıktığınızı ve bu konuda hassasiyet gösterdiğinizi biliyoruz. Bugün Kaymakam Bey ve belediye başkanımız da sizlere eşlik etti. Vakaların da artış gösterdiği şu dönemde korona ile ilgili Bafra halkına neler söylemek istersiniz?
Efendim, öncelikle herkese sağlıklı günler diliyorum. İnşallah hep birlikte bu pandemi dönemini atlatacağız. Tabii ki pandemi dönemi atlatırken bunu sancılı mı atlatacağız, daha zinde bir şekilde mi atlatacağız? Tabii ki maskeye, mesafeye ve temizliğe dikkat edersek daha zinde bir şekilde atlatacağız.
Kendimizi korumayı, çevremizi korumayı mutlaka ki ihmal etmeden yaşamamız gerekiyor. Buraya gelmemizin en büyük amacı en sonki genelgelerde pazar yerinin esnafının esnaflar arasındaki mesafesinin en az 2 metre olması. Asıl bunu belediye başkanımız da sağ olsun geldiler, katıldılar. Onlarla beraber yani belediyenin en üstünde kendisinin katkıda bulunduğu bir şekilde olmasını istedik. İşte kaymakamımız sağ olsun ortam olarak ve bir farkındalık oluşturmak açısından buradalar. Emniyet Müdürümüz, Jandarma Komutanımız, biz zaten sağlık ekibi olarak sürekli denetliyoruz buraları. Her hafta bizim denetimimiz var farklı günlerde. Valla bir an önce bu pandemi sürecinin bitmesi en büyük isteğimiz Türkiye olarak. İşte aşı çalışmaları beklediğimiz bir inşallah Ocak sonunda başlayacağını umut ediyoruz bu çalışmalara, aşı yapımına. Denetim şu andaki en iyi yapmaya çalıştığımız şey insanların da kendisini ve çevresini koruması en büyük isteğimiz.
Net mikrofonuna korona ile ilgili ve yapmış olduğunuz şu an denetimle ilgili neler söylemek istersiniz?
Tabii sonbahar geldi, havalar soğudu. Havaların soğumasıyla beraber virüsle ilgili maalesef artışları bekliyoruz. Son değerlendirmemizde de artışlar olduğunu görüyoruz zaten. Bu vesileyle kalabalıkların oluştuğu pazar yerlerinde Sayın Belediye Başkanımızla beraber denetleyerek vatandaşlarımızda salgın algısını, dikkatli olmamız gerektiğini tekrar onlara hatırlatmak ve uyarmak istiyoruz. O vesileyle böyle bir etkinlik yaptık. Halkın içerisindeyiz. Her zaman öyleyiz. Esnafları da dolaşıyoruz bu etkinliklerimiz kapsamında. Vatandaşlarımızdan maske, hijyen ve mesafe konusunda daha dikkatli olmalarını özellikle bu sonbaharın girmesiyle daha çok bekliyoruz, arzu ediyoruz ve istiyoruz. Lütfen buna dikkat etsinler.
Teşekkürler kaymakamım, kolay gelsin.